Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dog House'a geldik. on bin liralık bir bakiyemiz var. Uzun zamandan beri gelmiyorduk bu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, on bin liralık bakiyemiz varken yirmişer spinden, tamam mı? Her seferinde turbo yirmi spin olmak üzere bir bahisi arttıracağız. Bunu yüz elli liraya kadar çıkartmayı düşünüyorum. yüz elli liraya kadar çıkınca yeterli olacaktır muhtemelen. Ama sürekli yirmi spin yirmi spin olarak gideceğiz beyler. Ta ki free spin'e girene kadar. Umalım ki e, bunu canlı yayınlarda çok yapıyordum ben bu arada. Canlı yayınlarda baya baya işe yarıyordu. Umalım ki abi e, bugün tekrardan işe yarar. Bizi hızlısından bir free spin'e sokar. E, kasamızı on beş bin liraya çıkartabilirsek eğer çok ama çok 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 güzel olur. Harbiden tadından yenmez. Ama yapamazsak da yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun, denemiş olacağız en azından bir şeyleri. Bakalım herhangi bir şeye ulaşabilecek miyiz? Çok problem değil. Şimdi buralarda zaten girmesini çok istemiyorum. Bunu ben e, dediğim gibi yayınlarda çok yapıyordum. Yayın yaptığımız sıralar. Bu taktikte yani sürekli böyle yirmi otuz spinde bir free spin'e girerdik ama şu sıralar bir derken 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 çok güzel. Çok güzel oğlum. Hadi bakayım. yedi bin liraya <laughs> direkt videoyu kapatıyoruz. Hadi bakayım oğlum. Birer birer gelmeye devam ediyor. Bu çok kötü. Bu ne lan? Aa, full bir. Oha. Lan insafsız, sen ara sıra iki üç falan atardın. Bu ne? Neyse hadi dokuz spin. İlk spin'in günahı olmaz. İlk free spin'in günahı olmaz. Hadi bakayım. Erken girdik zaten. Hiç problem yok. Ev atmazsan ağzına sıçarım ama. Bir şeycik olacağı yok bu spinden ya. Neyse altmış liradan da yani olabilirdi de. Olabilirdi de. Yavşaklık yapmasaydı. Şuraya da bir tane atarsa belki son iki spinde bir şeyler kazandırtır bize. Yok tamam. bin beş yüz lira verdi. Olsun, iyi. İyi. Hiç yoktan iyidir abi. Güzel, devam. Şimdi şu spinleri de atsın, bir tık daha artıracağız bakiyeyi. Ta ki yüz elli liraya çıkana kadar dediğim gibi yüz elli lira maksimum spinimiz olacak. yetmişten bir yirmi daha gönderelim. Yani baktığınız zaman sonuç olarak başladığımız yerdeyiz. Bu arada videoya da yeni başlamışken kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı da unutmayın lütfen. Ee, tavsiye ettiğim siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilerek. Ve Telegram adresimi de açıklama kısmında arkadaşlar. Telegram'a kesinlikle ve kesinlikle katılın. Ee, etkinlikler, çekilişler falan derken hepsiyle uğraşıyoruz Telegram adresimizde. Buyurun, bekliyorum hepinizi, özel olarak davetlimsiniz.
Bu çok iyi oldu. Şuradan bir yüz x alabilirsek eğer var ya. iki ile başladık. Yine iki, güzel. Bir iki daha. on iki spin mi? Aynen, tertemiz, güzel. dört spin, üç spin daha fazla geldi. Güzel. Başlat gidelim. İlk ev geldi. Tabii ki ikincisi ne zaman gelecek Allah bilir. Ve gelecek mi? Yine başladın yavşak daha ya. sekiz yüz yirmi olur. Buraya değil, şuralara bir yere canım. Az spinimiz kaldı. Haydi güzelim. Haydi güzelim. Burası çok güzel oldu. Burası çok güzel oldu. Şuraya da bir tane. Hadi ama evlat. Aa, oyuna bak. Lan. Püh ulan, Allah seni ne yapmasın. Vereceğin dağılıma senin ben. iki bin beş yüz ödedi. Başladığımız yerdeyiz zaten hala. Hiç problem değil o yüzden. Tekrardan devam ediyoruz beyler. Zaten buralar çok önemli değil o kadar. Şimdi şuralarda yanlışlıkla bastım. doksan liraya çıktık. yirmi lira, yirmi spin doksan liradan atacağız. Buralarda artık şu saatten sonra gelecek olan free spinler çok önemli. Gelecek olan <laughs> olanlar diyoruz da gelecek mi acaba? Öyle bir şey de var. Şimdi şu saatlerde gelecek olan free spinler harbiden en önemli free spinler. Yani bakiye çok güzel. Bahis çok güzel. Hızlısından bir free spin demek. Püf. Aklımızı başımızdan alır demek. Oy. Bu oyunun ara ödemesi de güzel oluyor ya baktığınız zaman. Haydi güzelim. Bir free spin daha olan yüz elliye çıkartmadan bizi. Hadi lan. yüz kırk. Finalden önceki son viraj. Son düzlüğe giriyoruz artık. beş yüz yirmi beş iyi, ikili geldi. Ay, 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 ay. Şimdi yüz elliden son yirmilik atıyoruz. Ondan sonrasına aynı şekilde yüz elliden devam edeceğiz beyler.
Of. İkili ikili gelmeye devam ediyor. <clears throat> Çok free spin'e girdik. Girdiğimiz free spin'lerden hiçbir şey alamadık. O çok kötü oldu. Son yirmi free spin yapacağız muhtemelen. Herhangi bir şey gelmezse, ki gelmesi gerekiyor, yoksa sıçtık. Son yirmiyi atamayacağız bile. Oo, üzüldüm. Harbiden üzüldüm. Ay çok kötü oldu ya. Neyse beyler, denemiş olduk en azından. Şans bizden yana değildi. Yapacak bir şey yok. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.